TRT'nin dönem dizisi Sevda Kuşun Kanadında'nın galasındayız ve yanımızda dizinin başrol oyuncularından biri İlker Kızmaz var. Kendisine küçük bir röportaj yapacağız.
Merhaba.
Merhabalar. İlker Bey, siz sağ cenahtan mısınız, sol cenahtan mısınız?
Biz sol cenahtanız. İşte izleyince görecekler karakterleri, tanıyacaklar birer birer. Yayına giriyor yarın. Çok heyecanlıyız. Bekliyoruz bakalım. İnşallah güzel olur, beğenirler.
Rolünüzle ilgili birkaç cümle söyleyebilir misiniz? Nasıl bir karakter bulacak oyuncular?
Ya benim karakterim birazcık şey böyle hani izledikçe anlaşılan bir karakter. O yüzden çok söylemeyeyim ama bir üniversite öğrencisi. Sol cenahtan bir öğrenci. Öyle bir şeyi temsil ediyor. Bakalım izledikçe neler olacak göreceğiz hep birlikte.
Bir dönem dizisi, hep diğer oyunculara da soruyorum ama dönem dizisinde oynamak bir oyuncu için zor mudur, kolay mı?
Ben dönem dizisinde oynayan en çok oynayan oyunculardan biriyim. Benim 20. işim falan bu. Ben daha günümüze gelemedim. Öyle bir zaman makinesi falan icat olur.
Neden kaynaklanıyor bu o zaman? Önce onu söyleyeyim.
Ben çok seviyorum o yüzden.
Ha, tamam.
Ha, evet, daha önceden Kurt Kanunu, Yol Ayrımı gibi diziler yapmıştık TRT'ye. Hatta 5 Mayıs'ta da Saruhan diye bir dönem dizisi var, o girecek. <laughs> Dönem filmi var, o girecek. Ben çok keyif alıyorum dönem işi yapmaktan. Günümüzde de nasıl oluyor, işler nasıl dönüyor onları unuttum yani artık.
Peki nasıl hazırlandınız rolünüze? Yani dönem dizisi ama sonuçta o dönemi bilmeyecek kadar gençsiniz, genç bir oyuncusunuz.
Ya ben aslında çok genç değilim. Ben 1975 doğumluyum. Babamdan ve etrafımdaki büyüklerimizden dinlediğim bir sürü hikayeler vardı. Onlar daha çok bana yol gösterdi. İşte diziye de bir şeyler katmaya çalıştık. Umarım faydalı şeyler, güzel şeyler yapmışızdır yani.
Peki dizide bir de aşk hikayesi var. Siz bu aşk hikayesinin neresindesiniz?
Hep böyle bir üçgen olur ya saç ayağı, onlardan bir tanesi benim diyeyim.